Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Hadi bugün de P K X D oynayalım dedim. Uzun zamandır P K X D bir videosu çekmiyordum. Şimdi evet, bildiğiniz gibi Alice Harikalar Diyarı güncellemesi geldi. Şuradaki tüm ağacı ben yaptım zaten. Şöyle hatta ödüllerimizi alalım. Elmas kutusunu açıyorum. dört elmas çok iyi. Tamam. Şimdi çark döndürelim. Şöyle ayarlamalar yapalım. Ben ya elmas veya şunu istiyorum şu an. Şu üstünde olduğum şey. O yüzden tam şöyle ortasını ayarlayacağım ve çarkı çeviriyorum. Evet. Ya elmas ya da şeyde neyse, para çıktı. Paraya ihtiyacım yok. Zaten bir milyon iki yüz bin iki yüz bin param var. bir milyon iki yüz bin parayı ben ne yapacağım? O, o kadar biriktirdim. Ha bu arada şu, şurada ücretsiz şey var, almadım demeyin. Çünkü X D Plus alanlara ücretsiz piyano veriyor. Gülümseyen kedi kedi zırhına indirim gelmiş. Ha. X D Plus'ta. Anladım. İndirim gelmiş X D Plus'ta. Şu an ben şuradaki gül gülümseyen kedi zırhı için para biriktiriyorum. iki yüz, ay ne iki yüz, dört yüz yirmi beş elmas. Ha, bu arada özelliği çok iyi. Sizle beraber deneyebilirim. Şurada da bir tane zırh gördüm. Acaba bu, bu ne işe yarıyor? Hadi. Ha, dur. İlk önce ödül. Çocuk beni gerçek admin zannediyor. Evet, hayranınım diyor. Yani çünkü e, böyle olduğuma göre, çünkü oyuna önceden çok fazla para yatırdım. Yani adminler şeyine sa sa sahibim şu an. Uç, uçağı desen sahibim, ha hayvanı desen sahibim. Şurada yanda olan yoldaş desen sahibim, aracı desen sahibim. Ee, sonra kıyafeti, hatta bütün zırhlarına sahibim şu an. Bu, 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 bu. Şu anda o kadar zırh var. Abi, oha YouTuber. Oha. Oha lan. Gerçek YouTuber şu an. Sunlight P K X'te, yani bilmiyorum ama oha. Gerçekten şansa bak. Dur dur, bununla çekilmemiz lazım. Abi dur dur, nereye gitti ya? Sanat P K X'te. Yani tanımıyorum da bir çek. Öf. Hadi çekebilirim. Ama Şöyle çekebilirim. Sunlight P K X'de. Şöyle şaşkın surat. Şaşkın surat vardı ya galiba. Hadi neyse o zaman şunu koyalım. Ünlem koyalım. Şu damlanın üstünü kapatalım. Dur. Hatta pek belli olmuyordur diye belki. Şunu şöyle yapalım hemen. Çok dev oldu, dur. Aa, yanlış oluyor, dur. Tamam. Ama yani video çekerken gerçek YouTuber'la görüşmeyi hiç bilmiyordum. Yani zannetmiyordum. Hala bu burada mıdır acaba? Aa, evet, Sunlight P K X'de. Ama sanki çok fakir gibi yani o kaykayla gezdiğine göre. Yani ben de onun gibi bir YouTuber olmaya çalışıyorum. Eğer ki abone olup like atarsanız ve bu hayalim gerçekleşebilir. O zaman ödüllerimi alayım bari daha. Şöyle. Ee, arkadaşlar iki bin beş yüz lira çıktı. Çok az. Tamam, şimdi tekrar şöyle çark çevirelim. Hayır, buradan da gerçekten iki bin beş yüz altın geldi ya. Şansa bak. Ben şu Sunlight P K X D ile daha net bir fotoğraf çekmek istiyorum. Ya gitme ya, dur. Hadi hadi hadi. Aha. Acaba evine mi gitti veya oyundan çıktı mı? Böyle uçarak bakabilirim. Oyundan çıkmamıştır umarım. Daha net bir fotoğraf çekecektim. Onu çekmedim çünkü kötü görünüyordu ya biraz. Acaba Sunlight P K X D kim? Yani YouTube'dan araştırabilirim. Şuradan. Abi gitti galiba ya. Tamam o zaman şöyle şu zırhı kiralayıp test edelim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey geldi. Oo, disco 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 ve daha yükseğe zıplayabiliyorum ve de hızlı koşuyorum şu an.
Ve durdurdum. Aslında güzel görünüyor. Eğer şöyle bir şey denersem. Şöyle olmuyormuş ya. Kaydetmeyi deneyecektim. Neyse. O zaman şunu oynayalım mı? Zaten bu ben bu videoyu azıcık P K X D'de eğlenelim diye çekiyorum zaten. Eğer bu, bu, bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız e, videoyu beğenin. Bekliyoruz. Abi artık hızlı koşamıyorum. Yükseğe zıplayamıyorum. Özelliğim de gitmiş. Tüh be. Tamamdır, arıyoruz. Aha, bir tane kuru kafa işaretini bulmuşlar. Güzel. Aa, şuradan öbür oda görünüyor. Orası Flint'in laboratuvarı olabilir mi? Benzettim biraz. Şu an korkuyorum, yakalamam inşallah. Yok. Ya. Şu an tek bir tane bulabilmişler hala. Geldiğimiz yere geri gel. Azıcık şuradan yola çıkalım. Çok yavaşız ya. Hiçbir şey yok burada. Az önce şu Sunlight P K X D gibi ben de bir YouTuber olmak istiyorum. Lütfen, aha, bir tane kişi yakalanmış. Abone olup lütfen beni destekleyin. Şurada var mı? Yok. Şurada var mı? Yok. Aha. Şu ünlem işaretli olanı bulmuşlar. Aha. Ekran kırmızı oldu. Ekranın kırmızı olma şeyi yani e, canavar yakınlarda anlamına geliyor. Yani yakınlarda şu an. Allah, biz iki kişi kaldık ve net kaybettik. Oha, şurada, şurada. Canavarın peti. Aha.
Oha. Ha bu arada yerler açıklandı. Şurada bir tane şey var. Şurada şey var. Şurada şey var. Şurada şey var. Aa, ünlemi bulmuştu ama galiba ünlemi bulan yakalandı. Ben şimdi çıksam. Allah geliyor geliyor, anında geliyor. Hayır. <laughs> Çok iyi ya. Canavarı baga sokuyoruz arkadaşlar. Uy, uy, uy. Ah. Abi beni salmayacaksan oyunun ne anlamı var? Oradan da çıkış yeri yok. Bak kanka git. Tamam, beni rahat bırak. Git. E, beni rahat bırak. Geliyor mu? Ünlemi bulmuşlar. Oy. Anladım. Kaç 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 Allah. Yakalandım. Orada koruma yeri var mıdır diye girdim de. Yani korunma yeri. Yakalandım ya. Hadi neyse o zaman çıkalım. Azıcık para kazandık en azından. Geri geldik. Şöyle ödülümüzü alalım. Abi ya ne yapacağız? Yapacak bir şey kaldı mı? Ne yapabiliriz? Yani azıcık Crazy Run oynayabiliriz arkadaşlar. Ha bir de şu zırhı da atıyorum ki süresi bitti. Yukarıda kaldınız. Hemen şöyle telefonunuzu açıp iki kere tıklayarak tekrar kullanabiliyorsunuz. Tamam. İçeri girdik. Azıcık şunu oynayalım bari. Hadi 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 hadi. üç, iki, bir, sıfır. Ha bir de bunda zırhların özelliklerini kullanabiliyoruz.
Arkadaşlar sanırım hayalet olma bug'ını yaptım. Öyle bir bug var. Aa, olmadı ya. Bunu tek ben mi biliyorum büyük ihtimalle diyecek. Şuraya düştüm. Genellikle birinci olurum. O zaman şöyle hemen şu geçemedim. Ya geçemedim. Sinir bozucu. Çok kötü oynadım ya. Yani genellikle iyi oynadım. Hadi özellik açıl, hadi özellik. Abi X X Mila yok, X X Milka X X'in arkasındayım. Ha, bu arada adım da admin. Yeah. O yüzden de herkes beni gerçek admin zannediyor zaten. Admin mi yazıyor orada? Hadi bakalım. O zaman hadi gidelim. Size evimi de gezdireyim. Evime ışınlanmayacağım. Şöyle şöyle gideceğim. Almadığım ödüllerim var. Araç sür. Tamam, aldım. Yolumuza devam edebiliriz. Bu ne ya? Evim neredeydi? Heh. Öyküş T V. Özgüş T V gibi Öyküş T V. Evet, inelim aracımızdan. Evet, evimize geldik. Tahmin edebileceğiniz gibi admin evi. Evlerim yani bayağı fazla var. Azıcık abartı almış olabilirim. Ama yani hepsine değer. Çünkü çok güzel evler. Hadi. Tamam. Evim böyle. Yani her, her hepsini kendim koydum. Şurada bir tane parkur gibi bir yer var. Ha, hadi gelin parkur yapmaya çalışalım. Ha bu arada şur, şuradaki şey error veriyor. Ne, ne yazdığını okuyabiliyor musunuz? Ola ben window. Hiç anlamıyorum. Şunu durdur. Durdurdum, tamam.
Hadi parkuru yap. Az önce yanlışlıkla evimden çıkmış olabilirim. Ama hadi parkuru yapmaya çalışalım. Gerçi kolay olacak. Şuradan başlamak istiyorum. Hop hop. Tamam, çıkamıyoruz, dur. Oradan heh, çıktım. Şuradan oluyor mu? Yok, olmuyor. Orası tuzak gibi bir yer büyük ihtimalle. Yani ön, önceden yaptığım için o hatırlamıyorum. Hadi, tamam. Hadi hadi. Allah. Tamam hadi. Ah! Olamaz, aşağıya düştüm. Tamamdır, kaldığım yere gene geldim. Hop. Ve evet, en üste çıkınca gördüğünüz gibi dünya sınırına geliyoruz. Daha fazla yukarı çıkamıyoruz. Aşağıya atlayalım. Ha bu arada evime girdiğinizde bir tane adamım vardı. Şurada hatta size el sallıyordu. O nerede? E, dur durun. Evet, şöyle bir adamım olmalıydı. Hmm, nereye gitti acaba? Allah Allah. Şuralarda bir yerde mi? Yok. Hadi neyse. Şurada şöyle bir denizim var. Şurada akvaryum olmalı. Heh, evet. Akvaryum. Evet, oyuna akvaryum eklendi. Ee, tut, tuttuğunuz balıkları koyabiliyorsunuz. Şöyle çikolata balığı var. Yıldız var. Japon balığı var. Tatlı su çiprası. Tamam. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenin ve az önce gördüğümüz Sunlight, P, Sunlight P K X D gibi um, ünlü bir YouTuber olma hayalim var. Yani onu da gerçekleştirmek için abone olabilirsiniz. Lütfen beni destekleyin. Ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.